Sosyal Bilgiler Tesisleri kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bedava, ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca Sosyal Bilgiler Tesisleri Instagram sayfamda var. Sosyal Bilgiler Tesisleri yazınca takip et butonuna basınca beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Buradan da bursluluk sınavı ile ilgili bir sürü videolar ve gerekli son dakika gelişmelerini koyuyorum buraya.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf 5. ünitenin değerlendirme sorularını çözeceğiz. 5. ünite sonunun değerlendirme sorularını. Sayfa 138'deki sorular. Hemen ilk sorudan başlayalım. Çoktan seçmeli test soruları. Birinci soru ne diyor bize? Karadeniz kıyıları ve kıyılara yakın iç kesimlerin orman varlığı bakımından zengin olması. Yani biliyorsun en çok yağış Karadeniz bölgesinde vardı. En çok ağaçlarda, en çok ormanda Karadeniz bölgemizde var. Burada diyor fazla orman varlığının olması diyor. 1. Kereste sanayisi, 2. Mobilya sanayisi, 3. Kümes hayvancılığı. Ekonomik faaliyetlerden hangilerine ortam hazırlamıştır? Şimdi bir kere kereste zaten ağaçtan yapıldığı için bir kere kereste sanayimiz var. Bir doğru. Mobilya, kağıt, defter gibi bu sektörler ağaçtan yapıldığı için ormanların çok olması da mobilya sanayisinin yapılması, koltuk, koltuk takımı işte gibi şeyler. Bundan ormanlardan yapıldığı için 1 ve 2 var. Kümes hayvancılığının orman varlığı bakımından alakası olduğu için, yani kümes hayvancılığı zaten kümeste var. Onun ormanla bir alakası olmadığı için 3. öncülümüz yok. Cevap 1 ve 2 olacak. Cevap B şıkkı. Devam ediyorum. İkinci soru, Erzurum ve Kars platosunda yaz yağışları görülmesi burada gür otlaklarının yetişmesini sağlamıştır. Buna göre Erzurum Kars platosunda hangi ekonomik faaliyetin ve buna bağlı olarak hangi meslek dalının gelişme göstermesi beklenir? Bak, Erzurum Kars platosu diyor. Erzurum Kars platosunda gür otlakların bulunması burada hayvancılığın daha fazla yapıldığı, özellikle büyükbaş hayvancılığın daha fazla yapıldığını gösterir. O yüzden cevap zaten çıkıyor. Hayvancılık dedik. Cevap C şıkkı. Hayvancılık, veterinerlik. Veteriner neydi? Hayvanlarla ilgilenen doktordu zaten. Üçüncü soru. Ekonomik faaliyetlerin canlı ve nüfus yoğunluğunun fazla olduğu şehirlerde sosyal ve kültürel faaliyetlerde gelişir. Buna göre aşağıdaki şehirlerin hangisinde sosyal ve kültürel faaliyetlerin daha gelişmiş olması beklenir? Zaten gözümüze direkt İstanbul çarpıyor. En gelişmiş, en fazla nüfusun yoğun olduğu ve en fazla gelişmiş şehrimiz zaten İstanbul açık ara. Zaten öbürlerine bakınca zaten direkt cevap çıkıyor. Cevap ne olacak? İstanbul tabii ki. 4. Peynir vermiş. Görüyorsunuz. Görseldeki ürünü marketten satın alan kişinin 1. Son kullanma tarihine bakması, 2. Ambalajın açık olup olmadığını kontrol etmesi, 3. Ödemesini yaptıktan sonra fişini alması faaliyetlerinden hangileri bilinçli bir tüketici olduğunu gösterir? Bir kere son kullanma tarihi bakması çok önemli. Kesinlikle bakacağız zaten. Doğru. Doğru bir hareket. Ambalajın açık olup olmadığını kontrol etmesi kesinlikle doğru. Yırtık olabilir ya da hatalı olabilir.
3. Ödemesini yaptıktan sonra fişini alması kesinlikle var. Fiş almak bizim vergi ödediğimiz anlamına gelir ve ayrıca malda bir sorun çıktığı zaman, aldığımız üründe bir sorun çıktığı zaman onu geri iade etmek için de fiş mutlaka gereklidir. O yüzden 3'ü de var. Cevap 1, 2, 3 olacak. Yani cevap D şıkkı. Devam ediyorum. 5. soru. Girişimci Arif Bey yeni bir yatırımda bulunurken üreteceği malın insanların isteklerine ve ihtiyaçlarına hitap edip etmediğini, üretim yaparken lazım olan ham madde, enerji ve insan gücünün olup olmadığını, üretim yapacağı tesisi ve işbirliği yapacağı kişi ve kurumları belirler. Buna göre Arif Bey'in yeni bir yatırımda bulunurken hangilerine dikkat ettiği söylenebilir bak. Üreteceği malın, yani yeni bir fabrika kuracakmış Arif Bey. Üreteceği malın diyor insanların isteklerine ve ihtiyaçlarına hitap edip etmediğini. Yani üretim yapacağı malla ilgili bir kere bunlara dikkat etmiş. Malın insanların ihtiyacı olup olmadığına. Üretim yaparken lazım olan ham madde, enerji ve insan gücünün olup olmadığına. Yani üretimde bulunacağı yere de dikkat etmiş. Üretimde bulunacağı yerdeki insan gücü var mı, ham madde var mı, enerji kaynağı var mı? Ticari irtibat kuracağı bireyler. Bak ne diyor? Üretim yapacağı tesisi ve işbirliği yapacak kişi ve kurumları belirler. Üçü de var. Cevap ne olacak? 1, 2, 3 olacak. D şıkkı. Altıncı soru. Yaklaşan yaz mevsimiyle birlikte ailece alışverişe çıktık. Babam, ablam ve abim kısa kollu tişört aldı. Ben ise ince bir penye aldım. Buna göre ailenin alışveriş yapması ekonomik faaliyetlerin hangi aşamasıyla ilgilidir? Zaten 3 tane vardı. Üretim, dağıtım, tüketimdi. İnsanların alıp üzerine giyinmesi, yeni bir tişört, yeni bir elbise alması ne oluyor? Tüketime giriyordu. Üretim aşaması zaten bir şeyin üretilmesi. Üretimle alakalı hiçbir şey yok. Dağıtım neydi? Üretilen malların, üretilen ürünlerin marketlere ya da işte mağazalara dağıtılmasıydı. İnsanların alıp kullanması da tüketimdi. Burada tişört alması, kullanması ne? Tüketim olacak. C şıkkı. Gelelim boşluk doldurmaya. Şimdi bunları yapalım. Doğal ve tarihi güzellikler bakımından zengin, güneşli gün sayısı fazla olan hangisi olacak? Yukarı bakınca zaten görüyorsunuz. Antalya olacak. Antalya kıyı turizmi için uygundur. Ülkemizde diyor nokta nokta sektörünün en geliştiği şehir İstanbul. Hangi sektör? Sanayi sektörünün en geliştiği şehir İstanbul'dur. Zonguldak'ta yeraltı kaynaklarının fazlalığı ne? Maden. Maden sanayisinin gelişmesini ne yapmış? Sağlamıştır. Maden sanayisi. Çünkü taş kömürü falan yeraltı kaynakları yoğun olduğu için. 4 nokta nokta ekonomik faaliyetlerin son aşamasıdır. Hangi üretim, dağıtım, tüketimdeki tüketim?
Tüketim ekonomik faaliyetlerin son aşamasıdır. 5. Nokta nokta hakkı tüketicilerin yaşadığı sorunların çözümünde başvurabileceği yöntemlerden biridir. Ne? Dilekçe hakkı olacaktı. Niğde kullanılmayacak burada. Niğde fazladan koyulmuş. Sorular bitti. Burada defterinize yazın diyor. Mesela bu soruları kendiniz yapabilirsiniz. Mesela ne demiş? Yaşadığınız çevrede hangi meslek grubuna ihtiyaç duyuluyor? Mesela İstanbul'da yaşıyorsanız eğer hangi meslek grubu var? Hizmet grubu özellikle işte bankacı, öğretmen ihtiyacı, doktor ihtiyacı, restoranlarda çalışan garson ihtiyacı. Genellikle hizmet sektöründe fazla ihtiyaç var. Ve sanayi sektöründe fabrikalar yoğun olduğu için. İki, ne? Tüketici haklarının yasalarla güvence altına alması neden önemlidir? Tüketici mesela herhangi bir malı aldığımızda bozuk çıkarsa, hatalı çıkarsa eğer tüketici olarak biz haklarımızı bilirsek, devlet tarafından haklarımız belirlenirse kendimizi daha rahat savunabiliriz. 3. Girişimci insanların özellikleri nelerdir? Nedir? Açık sözlüdürler, cesurdurlar, plan çalışırlar, çalışkanlardır, plan yaparak hareket ederler. Hizmet sektörünün geliştiği bir bölgede yaygın olan meslek grupları hangisidir demiş. Ne? Öğretmenlik, doktorluk, polis, jandarma, bankacılık bu gibi sektörler daha çok söylenebilir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.